Evet arkadaşlar, güzel bir soru ile karşınızdayız. Şimdi öncelikle benim bu sinüs iki x'in integralini almam gerekiyor. Doğru mudur? Şu iki x dediğim ifade u dersem iki x eşittir u. Tamam mı? iki x'e u dediğim zaman ne oluyor? iki dx eşittir du, dx eşittir du bölü iki oluyor. Tamam mı? Geliyorum sonra yerine yazıyorum. E, ne oluyor? İntegral. Öncelikle bir şu belirli integralden sonra bırakacağım. E, sinüs u çarpı dx yerine du bölü iki yazarsam şu bir bölü iki başa atarım. Burada du kalır. Şimdi hangi ifadenin türevi sinüs u'dur? O da eksi bir bölü iki çarpı kosinüs u yapar. E, u yerine de gelip şu iki x yazdığım zaman eksi bir bölü iki çarpı kosinüs iki x yapıyor diyor. Şimdi geldim şuraya. Demek ki bunun e, bu ifadenin türevi şu sinüs iki x'i veriyor. Yani eksi bir bölü iki çarpı kosinüs iki x. Hop çekiyorum çizgimi. Pi bölü iki sıfır. Geliyorum burada pi bölü iki yazıyorum. Kosinüs yüz seksen nedir? Eksi birdir. Ne oldu? Buradan bir bölü iki yaptım. Eksi. Kosinüs sıfır birdir. Buradan da eksi bir bölü iki ile çarpıyorum. bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamından bir yapıyor.